Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar çok uzun süredir böyle yüz yüze anlatım yapmıyorum. Genellikle sesli anlatıyorum ama bu ciddi bir konu olduğu için bunu yüz yüze yapmaya karar verdim. Şimdi serklajla ilgili daha önceleri böyle kısa bir video çekmiştim. Onun altına çok fazla yorum geldi. Bunu da serklaj iki olaraktan yayınlayacağım. Şimdi en çok sorulan sorulardan başlayayım öncelikle. İşte dikişi nasıl atıldı? Serklaj dikişini e, doktorunuz belirliyor. Bunu siz bilemiyorsunuz, yani kendiniz hissedemiyorsunuz. Ve bunu doktorun belirleyebilmesi için en aşağıya iki e, bebek kaybetmeniz lazım. Ne yazık ki ben de öyle. Bir düşüğüm var, bir de erken doğumum var yirmi iki buçuk haftalıkken. Ee, Üçüncü gebeliğimde işte zaten hani o zaman doktor demişti bir daha hamile kalırsan sana serklaj dikişi atacağız diyerekten. Üçüncü gebeliğimde böyleydi. on ikinci haftada atılıyor genelde. Ama hani istisnai durumlarda mesela siz e, bebek kaybetmediniz ama doktor muayene esnasında rahim ağzının yumuşadığını gördü ve hani dikiş atması gerektiğini öngörürse eğer o dikişi atar, attıra, atabiliyorlar yani. Başka dikiş işlemi çok basit bir işlem. Zaten hani bayılmanızla kalkmanız arasında yarım saatlik bir şey var, bir süre var. Galiba iki ya da üç dikiş var rahim ağzında. Bunu siz hissetmiyorsunuz, göremiyorsunuz. Hani ben açık oluyor mu bilmiyorum ama ben korktuğum için bayılmak istemiştim. Yani tam anestezi istemiştim. Bunu yarım anestezi olarak yapıyorlar mı? Onu, onun hakkında bir bilgim yok. Ağrısız oluyor mu demişsiniz. Ben de inanın hiç olmadı. Böyle sızı şeklinde çok hafif böyle karnımda karıncalanma gibi bir şey oldu. Kanama oluyor mu demişsiniz. Olmadı. Aynı gün içinde kanama da bitti. Sonrasında ha özelde mi yaptırdınız, devlette mi diye sormuşsunuz. Devlet hastaneleri yapıyor mu bilmiyorum. Benim bulunduğum şehirde devlet hastanesindeki doktorlar yapmamıştı. Özeli söylemişlerdi. Mecburen özele gidip yaptırmıştım. Sonra diğer soruya geleyim. Hep dikişten sonrasında yatarak mı geçirdin diye sordunuz. Evet, hep yattım. Yani istisnai durumlarda çok önemli bir işte düğün oldu, çok yakın akrabamın ya da ne bileyim Kur'an'dır, şudur budur o tarz şeylerde kalktım. Ama genel olaraktan evde kendim yatarak geçirmek zorundaydım. İlk gebeliğimde, ama ikinci gebeliğimde de bana dikiş önerdiler ve benim bir tane çocuğum vardı. Mesela onda da hiç yatmamıştım. Yatamadım. Çok şükür onda da bir şey olmadı. Hani doktorların önerdiği tuvalete bile gittiğinizde çok uzun süre tuvalette oturup çömelik bir vaziyette kalmamanız. O yüzden o tür şeylere dikkat etmenizi öneriyorum. Bir iki soru daha vardı. <laughs> Hatırlayacağım.
Hı. Serklaj dikişinde normal doğum yapıyor musunuz diye sordunuz. Benim üç tane oğlum var. Üçünü de normal doğum yaptım. Hmm. otuz altıncı haftadan sonra bebek tam geliştiği için artık hani e, doğsa bile bir sıkıntı olmayacağı için doktorum hep otuz altıncı haftada aldı benim dikişlerimi. otuz beş nokta beşte falan aldı. Sonrasında doğumlar gerçekleşsin diyerekten ondan sonra normal doğum gerçekleşti. İlaçlar konusunda ben ilaçlarımı hep düzenli kullandım. Çünkü o verilen ilaçlar rahim ağzının kalınlaşmasına neden oluyor. Yani bu erken doğumdur, düşüktür, onu önlüyor. Başka ne anlatabilirim sizlere? Ee, ben üç oğlum var. Üçünü attır, attınız mı dikiş diye sormuşsunuz. Üçüne de attırmadım. İlk oğlum da atmışlardı. O da otuz beş hafta beşte doğdu. O yüzden hani eğer otuz sekizde otuz dokuzda doğsaydı ikinci gebeliğimde bile atmayacaklardı. Mecburen atıldı yani. İkinci gebeliğim ama otuz sekiz hafta dört günlükken doğduğu için üçüncüsüne gerek görülmedi. Ve gerçekten Allah'ın hikmeti üçüncü oğlum da tam kırkıncı haftaya kadar dayandı. kırkıncı haftada doğumumu yaptım. Her hamilelikte dikiş gerekiyor mu? Bu da gerekmiyor. Bunu da söyleyeyim. Aklıma gelen bunlar en çok sorulan sorularda. Daha fazlasından bilgi almak istiyorsanız, sizin sormak istediğiniz ayrıyetten sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ee, bir önceki serklajla ilgili videomu da açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Bana da destek olursanız sevinirim. <laughs> Hamile olanlara inşallah bir an evvel yani sağ salim çocuklarınızı kucağınıza almanızı istiyorum. Duam, dileğim o. Çocuğu olanlar anneler de desteklerini eksik etmesinler. Allah sabır versin, yardımcıları olsun. İyi günler.